Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Siz de benim gibi döküm tencereye ve yağlı kağıda ihtiyaç duymadan şahane ekmekler yapabilirsiniz. Artık en pratik ekmek yapımını oluşturdum arkadaşlar. Haftanın iki günü yapıyorum. Şimdi bu benim ekşi maya yaptık birlikte, biliyorsunuz. Ekşi maya yapımı var kanalımda. Aşağıya da linkini koyarım. E, buzdolabının kenarında duran ve ara ara beslediğim ekşi mayam. Beslemeyi şöyle yapıyorum. Bir çay bardağı un ve yarım çay bardağı suyla birlikte iyice karıştırıp kapağını kapatıyorum. beş günde olur, haftada olur, hani çalışanlarınız varsa sıkıntı yapmayın. Şimdi bu mayadan ben bir su bardağı koydum. Ekmek yapımına başlayalım artık. Ve bu mayamın ısınması için bir şu anda biraz una ve suya ihtiyacı var. Hem biraz yine mayalansın, ekşisin, hem de oda ısısına gelsin. Ben bu ekmeği e, normal ebatlarda, yani bir su bardağı maya koydum ama isterseniz siz daha çok su koyup iki ekmek de yapabilirsiniz. Benim gibi bir su bardağı suyla bu ebatta bir ekmek de yapabilirsiniz. Güzelce karıştırdım. Bu noktada iki su bardağı un ekledim ben. Şimdi bir ısınıp kabarması için üzerini kapatıyorum. Islak bir bezle kapatabilirsiniz. Yani fark etmez, streç film şart değil. Şöyle deliyorum. Hani ilk maya kurarmış, yaparmış gibi bir hava aldı. Bir ekşidi güzel, gördüğünüz gibi. iki, iki, iki buçuk saat geçti. Daha çok da bekletirseniz daha da güzel olur. Bu noktada sıkıntı yok. Bekleyebilir. Bir tatlı kaşığına yakın tuz koydum. Ve yanımda bir su bardağı un vardı. Yarısını koydum. Şimdi yarısını daha ilave edeceğim. Ne yaptık? Toplamda üç su bardağı un kullanmış olduk. Ama şimdi yoğururken de una ihtiyacım olacak. Şu an henüz elime yapışır vaziyetteyken hamurumu masaya alıyorum. Hemen sertleştirmeyeceğim. Böyle birdenbire una boğmayacağım. Yumuşak yumuşak. Amacımız burada hafif, gözenekli ve içi iyi pişen bir ekmek elde etmek. Un yardımıyla yandan, undan korkmayın, etrafına da un serpin. Ellerinizi kurtarana kadar. Ama bakın burada e, çok önemli bu yoğurma şekli. Dıştan içe doğru böyle. Hamuru parmaklarınızla böyle parçalamayın lütfen. Yumuşak, dıştan içe doğru. Pürüzsüz bir hamur olana kadar bu şekilde güzelce istediğiniz kadar yoğurabilirsiniz. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel. Şöyle bir katlıyorum. Asıl mayalamaya şimdi bırakacağız. Bir önceki bir güçlensin ve ısınsın diyeydi. Mayayı yeni çıkarmıştık ya daha.
Şimdi katladıktan sonra şöyle yuvarlak hale getirdim. Hamuru yoğurdum, kabıma koyuyorum. Şimdi arkadaşlar yirmi dakika, on beş yirmi dakika sonra şöyle katlama işlemi yapacağız. Elimi ıslattım. Hafif ıslatın elinizi, yapışmasın. Şöyle sağdan soldan dört kere katlıyorum. İster bunu on beş yirmi dakikada bir üç kere, dört kere yapabilirsiniz. İsterseniz vaktiniz azsa iki kere yapın, ondan sonra pişirirsiniz. Şimdi güzelce böyle katlama işlemi, gözenekleri bol olsun diye. Ben bu ekmeği e, akşam oluyordu artık, geçti saat. Bunu ben iki kere katladım. yirmi dakikada bir, iki kere katladım. Şimdi borcamı yağlıyorum. Hiç yağlı kağıt harcamayın, direkt yağlayın. Gördüğünüz gibi hamurumu açtım. Katlayacağım tekrar. Artık pişecek. Benim böyle fırın ekmeklerim var yine kanalımda, beyaz undan da yaptığım, böyle aynı fırından alınmış gibi. Onları da böyle katlayarak yaptık. Güzel açıldılar. Şimdi yanlarını çok iyi birleştiriyoruz. Çünkü pişerken o yandaki katlar kalkmasın, çirkin görünmesin. Güzel bir yuvarlak yaptık. Her tarafını birleştirdik. Pişireceğimiz kaba koyuyoruz. Şimdi biraz da bunda beklesin, değil mi? Şu anda sert, biraz kabarsın. yirmi dakika, yarım saat yeter. Çok fazla tutmayın çünkü keseceğiz. İster benim gibi böyle bir aparatla hafif şekilli çizin. İsterseniz yandan tek bir böyle yan tutarak bıçakla kesin. Ya da dört böyle artı şeklinde. Yani bir şekilde bir kesin ki e, güzel kabarsın. Başka yerden patlamasın. Bu arada benim fırınım yanıyordu. on on beş dakikadır yanıyordu iki yüz otuz derecede. Alt üst ve fanlı olarak. Fırına attım güzelce ve kapağını hiç açmadım. Kendi neminde pişti. Bir takipçim, ekmeği çok iyi yapan bir usta bana söylemişti. Hava almazsa ayrıca su koymaya gerek yok diye. Ama sizin tencerenizin kapağı hava aldırıyorsa lütfen yine fırının altına ısıya dayanıklı bir kaba su koyun. Kurumasın ekmeğiniz. Benim kapağı sağlam demek iyi kapandı, hava almadı ve çok güzel oldu. Hiç su koymama gerek kalmadı. Öyle yirmi dakika sonra kapağı açma, hiç öyle bir şey yapmadım. Koydum ve iyice kızardıktan sonra ekmeğimi çıkardım. O kadar kolay oldu ki arkadaşlar. Bakın altı da misler gibi. Ha, hangi rafa koydun derseniz en altın bir üst rafına koydum. Hep söylerim videolarımda, borcamın altı kalın olduğu için böyle alta koymak gerekli. Gördüğünüz gibi sıkı, gözenekli, doygun, çok güzel ev ekmeklerimiz oldu. Ekşi mayalı ekmeklerimiz.
Normal mayalı ekmeği de tavsiye ederim. Varsa evde böyle kapaklı borcamda pişirin. Ama dediğim gibi tam kapanmıyorsa su koyun. Ekmeğiniz kuru olur. Fırına su koyun altına. Isıya dayanıklı bir kapta olsun tabii. Patlamasın, cam olmasın. Çok memnun kaldım ben bu pişirme şeklinden. Artık evime gerçekten dışarıdan ekmek almıyorum. Çok kolay, çok pratik oluyor. Dün mesela iki tane yaptım. Bu bir bardak mayaya daha fazla un ve su ekledim. Bir büyük bir de küçük ekmek yaptım. Kalanı da buzdolabı güzelce kapattım torbaya. Şu an buzdolabında duruyor. Dilim dilim yersiniz. Gerçekten sağlıklıdır ve probiyotik bir malzemeymiş bu ekşi maya. Nasıl kefir, yoğurt? Bu da probiyotik. Çok faydası varmış ekşi mayanın. Bakın Google'a bir girin. Hadi birlikte mis gibi ekşi mayalı ekmekler yapalım. Gözeneklerini görüyor musunuz? Bir de kokusunu duysanız. Ben ekmek yapımına, yani ekşi mayaya daha bu sene başladım. Mükemmel bir şey. O kokusunu dahi özlüyorsunuz arkadaşlar. Yapın. Mayanızı yapın, buzdolabının kenarında dursun. Öyle her gün beslemek falan yok yaptıktan sonra. Bakın misler gibi. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir de abone olduğunuz zaman yanda bir zil var. Onu da açıp tümü diye işaretleyin lütfen. Her tarifim size hemen ulaşsın.